Bu soruya bakalım. Şimdi bir kayakçı böyle bir düzlemden şöyle bir üçgen düzlemimiz var. Yatay bir hızla atlıyor. Demek ki nedir arkadaşlar? Y doğrultusundaki V0 y'miz 0. Yalnızca neyimiz var arkadaşlar? V0 x'imiz var. O da 25 metre bölü saniye. Tamam. Şimdi soruda şunu soruyor. Kayakçı tepeden aşağı nereye düşer? Muhteşem bir soru. Hiç böyle ben arada sırada seyrediyorum böyle, aslında seyretmeye yüreğim dayanmıyor. Böyle kayaların üzerinden takır takır atlıyorlar. Böyle değişik değişik yerlerden atlıyorlar ya. İşte bakın nereye düşeceğini artık bir müddet sonra deneyimleri sayesinde kayakçı algılıyor. O kadar mesela kocaman kocaman kayalar var. Yanlışlıkla biraz aşağıya ya da biraz yukarı işte düşse hani çok hani kötü bir şekilde sakatlanır. Allah korusun bu şekilde hani ağır sakatlananlar, ölenler falan var. Ama bu deneyim sayesinde öğreniyor. Nasıl öğreniyor beyin? Aynen işte tamamen burada bizim uyguladığımız eğik atış hareketlerini bilerek. Ama tabii ki aynı zamanda beyin sürtünmeyi, ondan sonra havanın işte rüzgarın direncini falan hepsini hesaplayarak hareket ediyor. Yani siz öğrenmeden aslında arkadaşlar eğer herhangi bir kayakçı hayatına hiç eğitim, fizik eğitimi almamış olsa da beyin deneyimleyerek kendince bir algoritma oluşturarak bu formülleri beyinde otomatikman uyguluyor. Takır takır hesaplıyor. Ben bu hızla atlarsam şuraya düşerim diyerekten buluyor. Hadi bakalım biz de bulalım onu. Nereye düşecek? Diyor ki kayakçı tepeden aşağı nereye düşer? Yani şuradaki düştüğü yeri bulacağız. X'ini y'sini bir bulalım. Nasıl bulacağız? Şimdi x ekseninden başlayalım. Bir şu hatta şöyle bölelim. Diyelim ki x ekseni için bir kere sabit hızımız söz konusu. X'te herhangi bir şekilde ne diyorduk? Yer çekimi yok. Hatta şöyle diyelim sıfırdı. Vx'imiz sabit ve tabii ki değişmiyordu. Y'miz ise yer çekimi söz konusu. Bakın altta böyle bir eksen olup olmaması beni hiç ilgilendirmez. Yani şöyle bir platformun olup olmaması ilgilendirmez. Beni burası için hala dikkat ederseniz yukarı çıktı. Fırladıktan sonra artık bunu aşağıya doğru çeken ne var? Yer çekimi ivmesi var. Dolayısıyla ben hangi ivmeyi kullanacağım? Yer çekimi ivmesini kullanacağım. Sürtünmesiz bir ortamı, hava dirençsiz bir ortamı düşünüyorum. Tamam. Sonra peki devam edelim. O zaman bizim buradaki ivmemiz nedir? Yer çekimi ivmesi. Hız sabit midir? Tabii ki hayır. Peki buradan devam edelim.
Ama ilk hızımız ve 0 y'miz sıfırdır. Çünkü yalnızca x doğrultusu için hareket ettiğini söylüyor. Peki ben artık burada x ve y'mizi yazabilir miyim? Yani şuradaki buraya çarptığındaki x'imizi ve y'mizi yazabilir miyim? Tabii ki yazabiliriz. X eşittir nedir arkadaşlar? Sabit hızlı hareketi için Vx çarpı hadi t diyelim. Geldi buraya çarptığı süre içerisinde t diyelim. Böyle yazabilirim. Peki o da Vx'imiz 25 çarpı t. Bakın t'yi bilmiyorum. X'i de bilmiyorum. Ama x'i şöyle yazabilir miyim? Bir bağıntı kuracağım ve y'ye geçeceğim oradan. X için şöyle yazsam. D ne diyebiliriz? Şuraya açı vermiş. Şuraya 35 derecelik bir açımız söz konusu. Oraya değil, bakayım. Şöyle ki arkadaşlar buradaki açı herhalde sorunu. Şuradaki 35 derece diyoruz. Ya da şuradan da gidebiliriz. Yo, doğru. Şöyle gideriz. Haydi kalemim. Kalem durdu. Şimdi şurası bakın matematik, hadi matematiğe geometriyi kullanalım. Şurası 35 derece ise şurada dikkat ederseniz Z'den şurası da 35 derece değil midir? Evet. Gideriz. Oradan da 35 dereceyi buluruz. Peki X'imizi Y'mizi burada yazabilir miyiz? Tabii ki yazarız. X eşittir. D'yi biliyorum. D çarpı kosinüs 35 mi olur? Bakalım. Şurası, burası D ise şurası X. X eşittir D çarpı kosinüs 35 olur. Y'yi yazabilir miyim? Tabii ki. O da D çarpı sinüs 35. Şimdi bunları yazdıktan sonra hadi x'imizi y'mizi yazdıktan sonra bir bağlantı kuralım. Neden bağlantı kurmak istiyoruz? Çünkü bana t'yi vermiyor. X'i de vermiyor. Şimdi bu taraftan bir şey bulamadım. Y'ye gitsem, Y'ye denesem, Y'den acaba bir açık kapı bulabilir miyim diye düşünüyorum. Hadi Y'ye de gitsek. Y için ne yazabiliriz arkadaşlar? Formülü biliyorduk. V0 çarpı t artı 1 bölü 2 g t kare. Neden artı aldım ben burayı? Çünkü aşağı inerken gittikçe hızlanacaktı. Hızlandığı için artı alacaktım. Yok, yukarıdan aşağıya gitseydi gittikçe yavaşlayacaktı. Buraya eksi alacaktım ki öyle bir şey olmayacak. Artı alacağız. Tamam. Şimdi zaten V0 y'miz nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Yukarıdan atıldı. Bir tek burada da neyi bildim ben o zaman? 1 bölü 2 çarpı 9.8 t'nin karesi geldi. Bakarsanız bana ipucu verecek herhangi bir şey çıkmadı. İki taraftan da çıkartamıyorum. Peki onun yerine bir bağlantı kurursam, X ve Y'nin bağlantısını bulsam ve benzerliklerden gitsem olur mu? Tabii ki benzerlikten de gitsek arkadaşlar. Yani bir bağlantı kurup Bilinmeyenleri en aza indirgedikten sonra çok rahatlıkla gidebilir miyim? Tabii ki gidebilirsiniz. Bakın şimdi birinci şöyle diyelim. Birinci eşitliğimizi artık x için getirelim, yerine yazalım. D çarpı kosinüs 60, kosinüs 35'e getirdik, yazdık. 35 eşittir. Nedir? 25'ti. Bu birinci eşitliğim. Tamam. Şu ikinci eşitliğimize gidelim. Y'yi de biliyorduk. Y'yi de az önce üçgenden bulduk. Pisagor'dan bulduk. Sin 35 eşittir. Artık direkt 4 nokta, burası ne eder? 4.9 T'nin karesi. Evet, buradan da bulduk. Aha. Peki oran orantı kullansam da, yani birbirlerine daha doğrusu taraf tarafa bölsem ikinci ile birinci eşitliği bir şeyler çıkartır mıyım? Tabii ki çıkartırız arkadaşlar. Hadi yapalım. Şimdi bunu buna bölebilirim ya da tersini yaparsınız. T'yi bulacağım ya. Hatta şöyle yapalım. 2'yi 1'e bölelim. 2'yi 1'e böleceğim. Tamam mı? Nedir? D çarpı sin 35 eşittir 4.9 t'nin karesi. Diğeri de neydi? D çarpı kosinüs 35 eşittir 25 t. Bakın neler neler gidecek. Bir de D'ler gitti. Oh, çok güzel. Şimdi T'lerin bir tanesi gitti. Ondan sonra getireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir sonucumuz çıktı. Nedir? T eşittir. Bir kere şurası sinüs 35 bölü kosinüs 35 olur. Şurası ise çarpı bir de neyimiz var? 25 bölü 4.9. Yanlış görmüyorumdur umarım. Bakalım şuraya. Çok küçük yazdık. 4.9. Peki burası ne olacaktır arkadaşlar? Bakalım bakalım. Sonuç T'miz T T T 3.57 saniye çıkıyormuş. Yerine getirip yerine yazarsak arkadaşlar 3.57 saniyeyi bulmuşuz. T'yi bulduktan sonra artık getirip hepsini yazar mıyım? Yazarsınız, bulursunuz rahatlıkla. D'yi bulurum buradan. D'yi de bulurum. X'i de bulurum. Hepsini bulabilirim. Birinci istiyorsanız eşitlikten şeyi bulalım. D'yi bulalım. 1'e gidiyorum. Birazcık karışık oldu, kusura bakmayın. Şöyle yapalım. 1 de ne diyordu? D çarpı kosinüs 35 eşittir 25 çarpı T'yi de getirelim. Yerine yazalım. 3.57'ymiş. Tamam. Buradan da D'miz arkadaşlar, hemen ben de kopya çekeyim. 109 metreymiş. X'imizi falan bulabilir miyiz? Getireceğiz artık. Bir, bakın X için neydi? D çarpı kosinüs 35'ti. X'imizi getirip yerine yazarsak X eşittir 109 çarpı kosinüs 35.
Kosinüs 35, o da neymiş? 89.3 metreymiş. Şuraya yazalım y'imizde. Yerimiz kalmadı. Y de buradan ne çıktı arkadaşlar? Büyüklük olarak y eşittir d çarpı sinüs 35. Şimdi d'miz neydi? 109 çarpı sin 35. 109. Hesap makinelerinizin ellerinden öper. Buradan da y'miz arkadaşlar 62.5 metre. Bakın arkadaşlar, burada y'mizi büyüklük olarak gösterdik ama sizce y artı mıdır eksi midir? Şimdi hop şöyle bakın. Şöyle geldi. Gitti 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 aşağıya doğru geldi, burada çakıldı. Şimdi ne kadarlık bir hem x'te hareket ediyor hem de y'de hareket ediyor. Y'de ne tarafa doğru hareket ediyor? Ve x'te nerede hareket ediyor? X'te dikkat ederseniz artı x doğrultusunda, y'de ise eksi y doğrultusunda hareket ediyor. Dolayısıyla ben x ve y bileşenlerimi yazarken birisine artı kaç bulmuştuk şeyi x'i? 89.3 diyeceğim metre. Y'yi hesaplarken aşağıya doğru gittiği için yalnızca bakın vektör hep vektör mantığıyla hareket ediyorum. Eksi 62.5 metre şeklinde olacaktır. Tamam. Evet. Bu A şıkkımız. Uzun uzun yazdık. İlk önce böyle bir birazcık karışık oldu ama siz size zahmet hemen bir ekran fotoğrafı alın. Kendi notlarınızı alın. Ondan sonra ben de buradan bir B şıkkına geçeyim. B şıkkına geçelim. Haydi birazcık alana ihtiyacımız var. Hop. Diyor ki B şıkkında kayakçının havada ne kadar süre kalacağını ve yere inmeden hemen önce hızını düşey bileşenini bulunuz. Nasıl bulurum acaba? Geldim. Şurada çarptım. Neyi bulmam lazım? Ne isteniyor arkadaşlar benden? Mantıken. Şimdi geldi. Bir x bileşeni var. Ve 0x olması lazım değil mi? Çünkü her zaman için sabit, değişmeyecekti x doğrultusundaki. Bir de VY'miz var. Tabii ki bu gittikçe değişiyor. Tepedeyken ilk hızımız sıfırdı. Gittikçe arttı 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 arttı. Geldi yere çarptı. Peki bunu nasıl bulacağız? Hemen V0x'imizi zaten biliyoruz. 25 metre bölü saniye. VY'mizi bilmiyoruz. Gelelim VY'ye. Nasıl buluruz arkadaşlar? Hangi kinematik formülünü kullanırız? Hatırlarsanız şöyle bir kinematik formülümüz vardı.
V son eşittir V ilk artı eksi G çarpı T'ydi. Eksilik artılık neye göre değişiyordu? Eğer şöyle aşağıdan yukarıya doğru atsaydım eksiydi. Ama yukarıdan aşağıya doğru gittiğinde ise artı olarak kalıyorduk. Yani burası bizim için ne olarak kalacaktır arkadaşlar? Artı olarak kalacaktır. Tamam. Şimdi gelelim, devam edelim. İlk hızım zaten 0. Oley. G'miz 9.8. Uçuş süresini bulmuşuz. Uçuş süresi neydi? 3.57 saniyeydi. Buradan V son Y unutmayın. Y bileşeni ne çıkacakmış? Hemen bir kopya alıyorum. 35 metre bölü saniye. Bu büyüklüğü. Şimdi bu büyüklüğü. Hadi yönünü belirleyelim. B son Y artı mıdır eksi midir? Şimdi geldi aşağıya doğru gidiyor. Bakın eksi Y yönünde gidiyor. O zaman büyüklüğü buydu. Vektör olarak göstermek isteseydik de şurayı silelim. Ne olarak alacağız arkadaşlar? Eksi. VSY'miz ise eksi 35 metre bölü saniyedir. Unutmayın. Neden eksi olduğunu anladık mı? Peki size şurası ödev olacak. Bileşkesini bulun deseydi. Ha, düşey bileşeni bulduk. Bileşkesini bulun deseydi. Nereden yapıyorduk hatırlarsanız? V'nin karesi. Yani şu ikisinin bileşkesi. Diyelim ki tam bunların ortasından geçsin. Dikdörtgen çizerek bulabiliyorduk. Şu V'mizi bulmak isteseydik. Evet. Ben bunu hesaplamamışım. Onun için bu sizin ellerinizden öpecek. Vx'in karesi artı Vy'nin karesiydi. Vy'nin karesiydi hatırlarsanız. Vx'imizi biliyoruz. 25 metrenin karesi artı 35 metrenin karesi. Eksisini de alsaydınız yine artısı çıkacaktı karesi olduğundan. Buradan da siz de bulursunuz. Açıyı nereden buluyoruz? Dediğim gibi bu sizin ödeviniz. Ellerinizden öpen bir ödev. Açıyı nereden bulacaktınız? Tabii ki şuradan bulacaktınız arkadaşlar. Neydi? Şöyle düşünürsek. Hop hop aşağı doğru gidiyor. Şimdi şuradaki teta neydi? Tanjant teta. Tabii ki karşı. Karşıda ne taraf var? Şu. Yani VY'miz. Komşuda ne var? VX'imiz. Buradan da eksi 35 bölü 25. Şimdi eksi almamızın sebebi yalnızca eksi çıkacak. Zaten sonuç eksi çıkacak. Ve o da aşağıya doğru, yani bu tarafa doğru açının gittiğini gösterecektir. Artı olarak da koysanız yalnızca doğrultusu ne tarafa, yani aşağıya doğru şu eksiği almasınız demek istediğim VSY'deki Sondaki şuradaki büyüklüğünü alsanız olur mu? Olur, olur. Yalnızca ne tarafa doğru gittiğini bilmeniz lazım. Yani şimdi artı olarak aldığınızda sonuç artı çıkacaktır. Yanlışlık da artı x'in üzerindeki değildir. Unutmayın arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Yani şöyle bir çizelim. Şimdi artı çıkarsa aslında şu demek oluyordu. Şuradaki artı x'in üstündeki yer artı x artı teta, özür dilerim. Şurada olsaydı bakın artı x'in aşağısındaki ise eksi teta şeklindedir. Ondan dolayı biz eksi bir sonuç alıyoruz. Artı yazarsınız. Hocam bu aşağıya doğru gidiyor derseniz de olur mu? Tabii ki olur.